Hepinize merhaba Pikachu'larım, Pikachu'larım. Bugün arkadaşımla o bir oyun oynayacağız.
Merhaba.
Ama isim vermeyeceğim. İsim beklemeyin.
Arkadaşlar benim sınavım var. Şerif'in de vardı. Onun iptal oldu. Benim yarın İngilizce ile matematik şey matematik diyorum.
Hello.
Sorry, sor sorry İngilizce var. Şimdi ona çalışacaktık. E, Onu şimdi yapıyoruz. Şimdi Şerife bana eş anlamları soracak. Evet.
Arkadaşlar biliyor ama yani tekrar amaçlı.
Aynen. Çünkü bazılarını çoğalacağım biliyorum. Ama şimdiden söyleyeyim. Şimdi bazıları diyecek ki yok bakıyorsun cevapları söylüyorsun. Arkadaşlar ben bunu çok önceden biliyordum. O yüzden. Evet başlıyoruz.
Evet. Arkadaşlar şimdi ben söyleyeceğim, o bilmeye çalışacak. Öyle bir şey.
Ay çok stres yaptım. Hadi başlayalım.
Tamam hadi baş. Başlıyoruz. <laughs> Başlıyoruz. Al.
Kırmızı.
Ak.
Beyaz.
Kolay ya. Kara.
Siyah.
Kelime.
Ee, kelime. Kelime sözcük.
Evet. Ee, tam tüm tümce mi lan bu? Tümce. Aynen tümce.
Cümle.
Konuk.
Misafir.
Özlem.
Hasret.
Hediye.
Armağan.
Yanıt.
Cevap.
Güz.
Sonbahar.
Urak.
Burak. Ne urak? Ne urak? Burak. Yakın.
Ee, bulamadım.
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> Yok kanka uzak.
<laughs> Allah belanı vermesin.
<laughs> Tabii.
Evet.
Düş.
Rüya.
Evet. Ee, bu ne lan? Kanka böyle. <laughs> Küçük.
Küçük. <laughs> Ufak mıydı?
<laughs> Evet ufak. Büyük.
İri.
Fayda.
Ee, fayda ne fayda? Fayda. Zarar, yarar.
Yok. <laughs> Ses ses. Fayda. Ay abi harfi demedim ben.